Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İnyak, Türkiye birlik ruhunun örneğidir. Değerli izleyenler, Karadağ'ın başkenti Podgorica'da Cumhuriyet'in 100. yılı kutlamaları kapsamında Anadolu Ateşi Dans Topluluğu gösteri sundu. Türkiye'nin Podgorica Büyükelçisi Barış Kalkavan, Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yıl dönümü etkinliklerinin ilkini Karadağlı dostlarımızla beraber gerçekleştiriyoruz. Türkiye Cumhuriyeti bundan 100 yıl önce 29 Ekim 1923'te kuruldu. Cumhuriyetimiz Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde Türk milletinin büyük devletlere karşı verdiği Kurtuluş Savaşı sonucunda kuruldu diye konuştu. Podgorica Belediye Başkanı Olivera İnyak da, Doğu ile Batı arasında bir köprü olan Türkiye kapsayıcılık ve birlik ruhunun örneğidir. TürkÇam Başkanı Burhan Genç, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. yılında taşıdığımız sevinç ve gururu sizlerle paylaşmak ve birlikte kutlayabilmek için toplandık. Büyükelçiliğimizin öncülüğünde Karadağ ve Türk iş adamlarının birlikte daha 4 ay önce kurdukları Karadağ Türk Ticaret Odası olarak bu organizasyonu gerçekleştirmekten gurur duyarız dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.